Cehalet yerine eğitimi, zevksizlik yerine estetiği, bencillik yerine ise dayanışmayı, tekfirleşme yerine de ortak paydada buluşturmayı acilen geliştirmemiz gerekiyor.
Bu tabii İslam alemi için önemli olan hususlara dikkat çekmeye çalıştık burada. Yani İslam alemi cehalet yerine eğitimi geliştirmesi lazım. Yani istatistiklere baktığımızda Müslümanların eğitimi diğer birçok din mensubundan daha az. Yani Yahudiler dünyada en eğitimli grup gibi olarak gözüküyor. Nüfusları çok az, 14 milyon kadar.
Ona rağmen evet.
Ama sonuçta ortalamada çok dünyanın en yükseğiler. Ondan sonra işte Hristiyanlar, ateistler de iki tane grupta İslam'ın önünde gözüküyor. Müslümanlar ve Hindular bunların arkasından geliyorlar eğitimde, yani aldıkları eğitim oranında. Yani şu andaki Müslümanların niye geri kaldığı ile ilgili bir 10 tane istatistik gösterin deseniz bence bir tanesi bu. Müslümanlar 9. yüzyılda İslam topraklarındaki eğitim seviyesi tahminim dünyanın geri kalan her yerinden daha yüksekti ortalaması. Ve o dönemdeki Müslümanların yaptığı tarihsel başarıları işte felsefede, bilimdeki başarılarını da biliyoruz. Yani işte o süreçlerin içinde İbni Heysemler, Biruniler çıktı. Müslümanlar o dönemde dünyanın en güçlü topluluğuydu. Yani Kur'an'ın vahiy 7. yüzyıl, 7. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar açık ara Müslümanların dünyanın en güçlü medeniyeti olduklarını söyleyebiliriz. 13 ile 16. yüzyıl arasında bir duraklama olsa da hala geri düşmüş değiller. Yani gerisindeler Hristiyanların ve diğer toplumların diyemeyiz ama 17. yüzyıldan sonra Batı'nın öne geçmesi, Müslümanların da geriye doğru gitmesi var. Ortalamada gidiyoruz. Yani demek ki Müslümanlar belli şeyleri doğru yapınca dünyada iyi durumda oldukları dönemlerde vardı.
O zaman o iyi olduğumuz dönemdeki din anlayışıyla, Kur'an'a olan bakışla bugün geri olduğumuz dönemdeki din anlayışı arasında herhalde mutlaka farklar var yani.
Herhalde onunla ilgili de farklar var. Bu tabii bu niye oluyor deyince bununla ilgili çok şeyi saymak lazım. Yani zamanla bizim eksik yaptıklarımız, karşı tarafın doğru yaptıkları, siyasetin aldığı kararlar, işte veyahut da son birkaç yüzyılda Batı'nın emperyalist bir şekilde Müslüman ülkeleri sömürmesi, bizim o sömürüyü durduramamamız, yani sayılacak çok fazla başlık var. Yani Müslümanların geri kalmasında şu anda diğer toplumlara nazaran. Bunlar tabii uzun bir program konusu, buraya girmeyeceğiz. Ama sonuçta yani Kur'an eğitimi destekleyen bir kitap. İnsanları evrene baktırtan, bunlar üzerine düşünmeye sevk eden bir kitap. Bunlar üzerine düşünme, akletme süreçleri, evreni bilme süreçleri aslında hep eğitim. Yani Kur'an size evreni bilin diyor. İşte siz fizikte, kimyada, biyolojide okuduklarınız evreni bilmeniz, canlıları bilmeniz demek.
Geçmiş kavimleri Kur'an bilmenizi söylüyor. Geçmiş kavimlerde ibretler olduğunu söylüyor. İşte tarih, arkeoloji gibi bilimler. Bunlar hakkındaki bilgiyi aktaran bilimler. Yani Kur'an hiç şüphesiz eğitimi destekliyor. Bunun aksine de bir şey söyleyen kimse yok ama sonuçta İslam aleminde bu konuda ortalamada geri kalan toplumların gerisinde bir durum varsa şu anda demek ki düzeltilmesi gerektiği yerlerden biri bu. Bir de zevksizlik yerine estetiği geçirmemiz lazım diyor.
Evet, ikinci maddemiz de oydu hocam.
Şimdi bu da önemli. Yani estetik de çok önemli. Siz sonuçta bir mesajı verirken yabancı toplumlara nasıl bir ambalajla verdiğiniz de önemli. Tabii ki içindeki de önemli ama ambalajın da önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Mesela Hristiyan misyonerler niye dünyada birçok yerde başarılı oluyorlar? Çünkü müziği kullanıyorlar, tiyatroyu kullanıyorlar, filmlerini kullanıyorlar kimi zaman. Yani estetiği bizden çok daha iyi kullanıyorlar. Yani üçleme gibi Kur'an'ın savunduğu tevhide göre yanlışlığı, hatası, mantığa aykırılığı çok açık olan bir doktrini bazen insanlara kabul ettirebiliyorlar. Niye? Çünkü işte daha güçlü bir kültür olduklarını birçok kimseye hissettiriyorlar.
Evet.
İnsanlar da o kültürün parçası olmak istiyor. Ve onların yani bana göre mantığa açıkça aykırı birçok doktrini de böylece kabul edebiliyorlar.
Çünkü insanız hocam, yani sadece maddeden oluşmuyoruz, atomlardan oluşmuyoruz.
Tabii. Ama
Yani bir ruh tarafımız, bir estetik yönümüz var.
işte o güçlü kültür yapısında oluşması başka etkenleri de var. İktisatla falan ilgili boyutları var ama bir boyutu işte sanatın, estetiğin doğru kullanılmasıyla ilgili. Yani İslam aleminde ne yazık ki estetiğe gereken değer verilmemiş. Bunun altındaki sebeplerden biri İslam adına bazıları işte müzik haramdır, resim haramdır, heykel haramdır, o haramdır, bu haramdır şeklinde şeyler uydurmuşlar.
Heykel, evet.
Oysa Kur'an'da bunlarla ilgili hiçbir haram olduğuna ilgili en ufacık bir ifade yok. Siz heykeli put için yaparsanız tabii ki haram olur. Veyahut da resme tapmak için yaparsanız haram olur. Ama böyle bir şey yoksa haram olması için de bir sebep yok. Nitekim İslam medeniyetinde işte Selçuklulardaki hala bakın geçmişteki birçok tabakta birçok şeyde canlı figürleri de vardır. Endülüs'teki o İslam medeniyetinin en üstün zamanında olduğu dönemdeki en üstün zamanlarından biri en azından diyelim olduğu dönemdeki üretimlere bakalım. Oralarda yine canlı figürleri birçok yerde kullanılmıştır. Yani İslam tarihinde, geleneğinde canlı figürleri kullanmak da var. Ama ben kendim ilk İslami konularla ilgilenmeye başladığımda mesela Türkiye'de birçok kimseden işte İslami konuları öğrenmeye çalıştım. Birçok kimseden hemen resimin haram olduğunu, heykelin haram olduğunu işittim. Müziğin haram olduğunu işittim. Kendim arabadaki kasetleri attım o zamanlarda. Sonradan bunlar işte haram olmadığını, yanlış olduğunu öğrendim.
O da maalesef siz, evet.
Yani kendim de bu kazığı yemiş biriyim. Yani bu uydurmaların kazığını yemiş biriyim.
Evet.
Bunları hiç unutmuyoruz. Ondan da özellikle vurgulamayı önemli buluyorum.
Kur'an'da böyle haramların, İslam'da böyle haramların olması. Çünkü siz bunlara haram dedikçe o zaman İslam'la bir gönül bağı olan kitlenin bunlar da kendini geliştiremiyor. Geliştiremiyor. Yani bunlar haram denmeseydi Allah bilir İslam'ın içinde müzikte, resimde, diğer birçok sanat dalında nasıl gelişmeler olacaktı? Bu tabii uydurmalardan kurtulmamız lazım ki Müslümanlar estetiği kullanabilsinler. Tabii ki ayrıca bencillik yerine dayanışmayı da oluşturmamız lazım. Bu bencillik yani İslam aleminde bütün dünyanın bir sorunu ama evet. Kur'an'da inananlar kardeştir diyor. Biz inananlar kardeştir ifadesine karşı birçok inananı işte nasıl düşman ediniriz diye gayret ediyoruz.
Ve ötekileştirme adına değil mi gayret ediyoruz?
İşte ötekileştirmeye çalışıyoruz. İşte bir sonraki sözde diyorum tekfirleşme yerine birbirini kafir ilan etme yerine ortak paydada buluşmamız lazım. Yani aslında dayanışmayı engelleyen şeylerden biri de bu. Bir Müslümanı diğer bir Müslümanı kafir olarak ilan etmesi. Biz elbette ki birbirimize tartışacağız. Başka çaresi yok. Çünkü Kur'an Allah'ın vahyi. Fakat bizim anlayışımız Allah'ın vahyi değil. Bu da şu demek. Yani bizim bazen İslam'la ilgili anlayışlarımız yanlış olabilir. Buysa İslam hakkında tartışmayı kaçınılmaz olarak mecbur kılıyor. Yani bir şeyler anlamak için farklı fikirlerin ortaya getirilmesi, evet, bunların karşılaştırılması lazım. Ama işte biz bu karşılaştırma, farklı fikirleri dinlemeyi bir karşılıklı düşmanlığa çevirdiğimizde karşı tarafı yok etmek için, itibarını sıfırlamak için o işte kafirdir falan gibi retorikleri kullandığımızda ki ona işte tekfirleşme deniyor. Yani bir Müslümanın diğerini kafir ilan etmesini kastediyorum tekfirleşme ifadesiyle.
Hocam gerçekten ama çok önemli bir konuydu bu. Evet, tam modern bir konuydu.
Tabii işte orada ne oluyor? Müslümanların dayanışması mümkün olmuyor. Kur'an inananlar kardeştir diyor.
Hocam,
Biz Müslüman kardeşlerimizde nasıl açık buluruz diye gayret edersek tabii ki o dayanışmanın da olması mümkün değil.
evet.